bir Nane çayı sindirimi destekler ve rahatlatıcı özelliklere sahiptir. iki Zencefil çayı antiinflamatuar etkileri vardır ve sindirimi kolaylaştırabilir. üç Rezene çayı gaz problemlerini azaltabilir ve sindirimi düzenleyebilir. dört Kişniş çayı sindirim sistemi için rahatlatıcı ve antioksidan özelliklere sahiptir. beş Papatya çayı mide rahatsızlıklarını hafifletebilir ve sakinleştirici etkisi vardır. altı Adaçayı sindirimi destekleyebilir ve antispazmodik özelliklere sahiptir. yedi Melisa çayı sindirim sorunlarını hafifletebilir ve rahatlatıcıdır. sekiz Ihlamur çayı mide rahatsızlıklarını azaltabilir ve rahatlatıcı etkisi vardır. dokuz Biberiye çayı sindirimi uyarabilir ve antioksidan içerir. on Fesleğen çayı sindirim sistemi üzerinde rahatlatıcı etkileri bulunur ve mide rahatsızlıklarını hafifletebilir.